Efendim bu çocuklar var ya hepsi geleceğin Derya Baykal'ı. Verin dibi delik tencereyi, iki dakikada motosiklet kaskı yapsınlar. Öyle yani. Bekliyoruz efendim. Görüşmek üzere. Ne demek? Ne demek? Ne demek? Sevgiler benden size. Sağ olun. Sağ olun. Havalara bak. Sanırsın elmas takı işçiliği yaptıracak. Ukala. Çok lüzumlu değilse girme. Oğlum, çok lüzumlu değilse girme dedim.
Hocam lüzumlunun kelime anlamını bilmediğimizden dolayı biz de girelim dedik. Malumunuz güzel Türkçemizde bu kelimeyi ilk defa duyuyoruz.
Ne vardı? Ha? Sabah sabah benim sinirlerimi gerecek acaba ne var?
E müzik yarışması vardı hocam.
Yavaş.
Evet hocam, biz müzik yarışmasına katılmak istiyoruz.
En sevdiğim öğrenciyi de grup sözcüsü yaptınız, tam oldu. Çıkın. Hadi evladım, hadi derslerinize. Hadi yavrum.
Hocam çıkalım da ders başı.
Sen öyle san öğrenciciğim. El işi ve iş eğitimi dersi koydum size.
Allah.
Ya. Müziği çok seviyorsanız el işi dersinde size bir radyo veririm. Bol bol dinlersiniz. Hadi yavrum, hadi.
Ama yapmayın, yapmayın ama müzik yarışması çok önemli.
Hadi yavrum, hadi. Okulda önce ders. Aç yavrum kapıyı. Hadi sosyal hayatınız, özel hayatınız sonra gelin. Okulda önce ders. Allah Allah. Sanki işim gücüm yok, bir de öğrencilerle uğraşıyorum. Ne diyorum ben ya? Zaten bana öğrencilerle uğraştığım için para vermiyorlar mı? Bu ciddiyet de nereden geldi şimdi?
Abi neler oluyor bizim haberimiz yok ya. Burak gibi bir futbolcu takımdan kovulur mu ya? Ondan sonra da Türk futbolu niye gelişmiyor?
Hep o sarıbaş yüzünden.
Aynen. Ya yemin ediyorum var ya bariyer. Kendimi zor tutuyorum ya. Bu Koray'ı böyle alacaksın böyle aşağıdan böyle böyle bir...
Ne yapacaksın Koray'a pardon? Bu sefer de boğazın sularının tadına sen mi bakmak istiyorsun?
Yok hocam. Ee, Onurcuğum e, diyorum ki ben bu Korayları da şarkı yarışmasına katsak biz. Millet kötü ses de duysun. Tabii. Ne demiş Mevlana?
Ne demiş?
Her şey zıttıyla vardır.
Bak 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 neler de bilirmiş ya. Felsefesini de yaptı. Bırakın felsefeyi de siz niye bekliyorsunuz burada onu anlatın bakayım.
Ya hocam siz Loçko'ya bakmayın. Çene bağları gevşedi biraz.
Fark ettim.
Biz şey için rahatsız ettik. Liseler arası şarkı yarışması var da. Onun için geldik.
Ya harika. Vallahi kesinlikle katılmalısınız. Bence özellikle sen kesinlikle katılmalısın.
Hocam biz de aynı şekilde düşünüyorduk. Fakat müdür beyle mütabakata varamadık.
Mutabakat. Güzel.
Nedenmiş o?
Hocam çünkü kendisi bizim çenemizin değil elimizin çalışması gerektiğini düşünüyor.
Ay Allah'ım hiç anlamıyorum böyle bakış açılarında. Tamam merak etmeyin ben hallederim, olur mu? Konuşurum.
Oley be! Hocam süpersiniz, oley!
Mutabakattan sonra oley oldu mu Nedim? Oldu mu? Türkçe'de o kadar güzide kelime dururken bunu mu buldun? Hadi ya biraz düşünün ya, biraz canlanın, bir kıpırtı, biraz Türkçe kıpırtısı istiyorum ya.
Ya bu Hayat Hoca da iyi hoş da. Çok öğretmen be. Vallahi yani.
Ya tam bir patron havası var bende. Yemin ediyorum harcanıyorum burada. Yeminle. <laughs> Lüzumsuzsa girme.
Günaydın müdür bey. Nasılsınız? Törende göremedim sizi, endişelendim. Hastasınız inşallah. Yani hasta değilsiniz inşallah.
Değilim efendim. Turp gibiyim, Trump gibiyim maşallah.
<laughs> Hiç şaşırmadım. Ay kahvede nasıl güzel okkalı, tam sevdiğim gibi. Müdür bey falıma da bakar mısınız acaba?
Hayat Hanım, sizin dersiniz yok mu?
Var. Var tabii. Aslında ben de buraya tam olarak ders vermeye geldim.
Anlamadım.
Şöyle anlatayım efendim. Ee, liseler arası müzik yarışması var. Zaten malumunuz okulumuzda çok yetenekli çocuklar var ve onlar yarışmaya katılmak isterler.
Evet ve o yeteneklerini derslerde gösterseler çok daha iyi olur. Neden?
Neden?
Sonuçta burası güzel sanatlar değil, Anadolu Lisesi.
Ama yapmayın müdür bey, çok rica edeceğim. Siz değil misiniz müziğe verdiği ehemmiyetten kantinde C D sattıran?
Ya o ayrı, bu ayrı. Şimdi Hayat Hanımcığım, çok fazla işim var. Size de iyi dersler diliyorum ve sizi sevgiyle uğurluyorum.
Hay Allah. Çok kötü oldu bu böyle. Yani şimdi siz beni ve yarışmadan gelebilecek büyük ödülü sevgiyle uğurluyorsunuz. Öyle mi müdür bey? Dediğim yazık oldu.
Bir dakika, dur, bir dakika, bir dakika. Çok... Büyük ödül derken
Şöyle ki birinci olacak gruba, yani okula yarışmadan on beş bin liralık büyük ödül verilecek müdür bey.
kaç bin?
on beş bin. Ama ne önemi var ki? Burası Anadolu Lisesi. Güzel Sanatlar Lisesi mi ki?
Ah!
Ha- Hayat Hanım, ha- hakikaten hiç nükteden anlamıyorsunuz ama. Bakınız efendim, çok rica ediyorum. Ee, şu yarışmanın şartlarını bir oturup konuşalım mı? Soğuttunuz. Kahvenizi soğuttunuz, olmuyor ama lütfen. Hatta bunun yanında ben kantinden şey söyleyeceğim. E, lokum söyleyeceğim. Şu yarışmanın şartlarını birlikte bir üzerinden şey yapalım. Geç.
Kahveyi aldım gitti, lokum alacağım olsun.
Ama e, şey yarışmanın...
Konuşuruz, konuşuruz.
on beş bin. Allah'ım on. On beş. Bir dakika dur.
Bak bu modeli yeni öğrendim.
Ya.
Oo Zeynep. Akşama randevu falan var herhalde.
Yok yok canım. Yok öyle bir şey.
Ya ne yaptın, bozdun?
Oğlum bir şey soracağım. Acaba solist ben mi olsam? Ha? Ona sorayım. Olur. Kardeşim bir bak bakayım bende solist tipi var mı?
Yok be oğlum. Senden olsa olsa vokal olur.
Hadi lan.
Şşş. Arkadaşlar bahse giriyorum, Hayat Hoca müdürü ikna edememiştir zaten.
Ettim bile.
Oo! Tatlı hayat, oley, tatlı hayat.
Tamam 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 tamam. Hiç sesinizi holiganlıkla harcamayın. O ses bize konserde lazım.
Hocam siz müdürü ikna ettiniz ya. Biz bu sesimize balla, börekle, çiğ yumurtayla bakarız hocam.
Bak bak çekirge bunlar, çekirge. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz hocam.
hocam. Oo! Herkes buradaymış. Şahane.
Onlar nedir Hayat Hanım?
El ilanları Cemile Hanım. Liseler arası müzik yarışmasına katılıyoruz.
Aa, sahi mi? Çocuklar Şerif Bey'i ikna edememişti. Bravo size doğrusu.
Ya arkadaşlar müzik ruhun gıdası malumunuz. E bu okulda da bu kadar yetenekli çocuklar varken ben de heveslerini kursaklarına bırakmak istemedim.
Hayat Hanım, demek edebiyattan sonra müziğe de el atmışsınız.
Evet, yani biraz öyle oldu. Okulda e, yeteri kadar müziğe el verilmeyince, gerçi siz daha iyi bilirsiniz, ben el vereyim dedim. Onu alayım. E, ben bunları e, koridorlara asacağım. Siz de bana yardım etmek isterseniz buyurun gelebilirsiniz. <laughs> Tahmin etmiştim. İyi dersler arkadaşlar.